Evet arkadaşlar, şu an 17. sektör lider Pomak Karp'ın yarışma alanındayız. Arkadaşlar son derece özverili çalışmaları var. Gördüğünüz gibi bait botlar, oltalar, tartım ayakları,
Kendi takımını verdi.
yarışmacıların alanı, çadır vesaire.
Bunu da koparırsa çadırı topluyor. Daha başka bir şey yok.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. 17 sektörden herkese selamlar. Bugün ayın 14'ü. Yarışmamıza 4. günündeyiz. 2 gün süremiz var. Bugün Pomak Lider Karp misafiriyiz. Arkadaşlarımız 4 gündür böyle uzaktan hakem heyeti olarak izlememiz neticesinde kendileriyle böyle bir hem istişare hem bir arkadaş dost babında bir sohbet edelim diye yanlarına ziyarete geldik. Çok güzel vuruşlar aldılar. Çok takımlarda patladı. Yani öyle basit balıklar değil. Kendilerine bu özverili çalışmalarından dolayı ben dernek genel sekreteri olarak tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bizleri yarışmaya katılarak onurlandırdılar. Nuray Kayrak, Şiyazim abi, Sait Sargın ve Ümit abimiz ve Sait abinin veliahtı Karahan Sargın yarışmadalar. Evet, sıradan sağdan Nuray abimizden başlayalım. Nuray abi, yarışmamızla alakalı düşüncelerin, zaten daha önce geçmişte de Ömerli'de av yapmıştın, zaten var. Sen de zaten camiada çoğu arkadaşımız, dostumuz biliyor.
Evet. Çocukluğumuz bizim Muhammed Ömerli Barajı'nda geçti.
Evet.
Yani bir sırt çantasıyla. O zaman tabii böyle teçhizat yok.
Yok.
Teferruatlar yoktu.
Teferruatlar yok. Çadır yok. Bir sırt çantası, bir mont, kuzu çevirmiş mont.
Evet.
Ne çadırı, göl, barajın kenarında yatıyorduk.
Evet.
Çubukları dikip kurşun zil yok, alarm yok.
Yok.
Çamurdan tınla diyoruz biz
Evet.
Ağırlık yap.
sisteme. Şişelere sarılı at. Şimdi nerede? Birçok imkan var. Tabii o zaman da büyük balık vuruşları aldık ama şimdi donanımın çok büyük etkisi var.
Evet. Evet. Evet.
Yani kullanılan teçhizatın etkisi var.
Teknoloji var.
Balık belki küçük geliyor ama yani büyük balık var.
Evet.
Sonlarda görüyoruz. Balık yukarıda. İnşallah güzel de vuruşlar aldık.
Aynen.
Büyük balık vuruşu aldık.
Aldık, vuruşlar aldık.
Yani 4-5 tane sağlam vuruş.
Bunlar hırsı en üst seviyeye çıkartıyor.
Hırs yok. Gayet sakin.
Yani hırstan ziyade, yani şöyle heyecandan ziyade böyle daha bir azim Seni alacağım
Hiç heyecan yok. Herkes nasibini
Yani
gibisine tabii.
o zaten içimizde.
2 gündür kaçırdığımız balık haddi hesabı yok yani ve yani 5 kilonun altında değiller yani.
Evet, evet abi.
Hani bir kaçan balık büyük olur bir lafı vardır ya bizim balıkçılarda.
Aynen. Evet.
Ama hakikaten 5 kilonun üstü balıklardı.
Nasıl abi organizasyonla alakalı
Organizasyon çok güzel. Emeği geçen herkese.
önerilerinizi açığız, eleştirilerinizi açığız. Hiç sıkıntı yok. Yani bu tarz şeyler bizim bir sonraki yarışmaya biraz daha böyle hazırlıklı girmemize sebep olur.
Kolay değil. Muhammed şimdi şöyle dobra dobra konuşmak gerekirse şöyle.
Tabii.
Yani küçük balık çıkması büyük balık çıkmayacak anlamına gelmez.
Tabii. Tabii abi.
Anlatabildim mi?
Aynen.
Karamsarlığa kapılmayın dernek olarak. Yola devam, durmak yok. Bak azimle şey yapan, hani ben seneye nasip olursa tekrar buradayım.
İnşallah. Bekleriz.
Allah ömür izin verirse, anlatabildim mi?
Başımızın üstüne abi.
Ben göreceğimi gördüm.
Biz buradayız.
Evet.
İçeride büyük balık var. Göreceğimi gördüm. Vuruşlarımızı aldık. Ben Allah ömür verirse inşallah seneye buradayım.
Bekleriz abi.
Çıkartamadık ama unutma, yarışma devam ediyor.
Ediyor. Tabii.
O çıkacak inşallah.
Tabii. İnşallah. Biz de bu hazır.
Heh, inanıyoruz. Heh.
<laughs> Yani
Yani sakın şey yapmasınlar. Büyük balık var.
yok. İnşallah biz
Balık var.
Büyük balık var.
yolumuza devam.
Biz aldık, gördük, vuruşları aldık. Çıkartamadık ayrı ama büyük balık var.
Bizim çizgimiz dernek yönetimi olarak Ekrem Başkanımıza da buradan selam olsun bütün yönetimimize.
Evet.
Aynen.
Amacımız tamamen sizlere hizmet etmek abi.
Yani
Şimdi arkadaşlar gördü. Arkadaşlar gördü.
Evet.
Şahitler birebir ellediler.
Evet.
Birebir yaşadılar.
Evet.
Şey yapmaya gerek yok. Biz de görüyoruz yani.
Evet. Evet.
Anlatabildim mi?
Aynen abi.
Zaten ilk iki gün direkt büyüye oynadık. Küçüğe dönmedik.
Evet. Aynen.
İki tanesini çektik. Anlatabildim mi? O küçük balığa değil. Yani normal şeyimizde av prosedüründe devam ettik.
Evet.
Ona rağmen gündüz küçük ama gece kesiyor küçük balık ve büyük balık patlatıyor.
Evet.
O vuruşları da biz o noktalardan aldık.
Aynen. Evet
Her
biz aldık.
abi.
koyduğumuz noktadan tepki aldık.
Her gece aldık. Her gece. Dün gece 3 tane aldık.
Aynen.
Yani hani kaçan balık hep büyük oluyor ama gerçekten kaçtı.
Yani şey yok. İçerisi biraz arazi. Ona göre teçhizatları düzenlemek gerekiyor.
Evet.
Arazi biraz şey, çetrefilli kardeş.
Tabii çetrefilli.
Heh, işin doğrusu o.
Nuray abi görüşlerin için tekrar teşekkür ediyorum.
Yaban avlak abi.
Ben teşekkür ederim.
Siyazim abim siz bu sene ikinci girişiniz.
Benim evet,
Tecrübelisiniz burada zaten.
benim tek söyleyeceğim şey var. Yani bu yarışma için erken, yani bilirsiniz büyük balıklar biraz soğuması lazım. Biz de
Evet.
Ha, o bir etken.
üşümemiz lazım. Biz gece rahatla böyle kısa kolla, kısa şortla dışarıdayız. O yüzden gelse bile çok böyle yani büyük balık tutacak demeyecek kadar gelen balıklar var yani.
Evet.
O yüzden bu yarışmayı biraz daha şey etsek Kasım aylarına, bir de yani çamur olacakmış. Öyle o zaman da
Evet.
Ama o işte arazi şartları var o zaman da.
toplayalım bir yer yani yok bir yere toplayalım insanları, bu kadar dağıtmayalım ama güzel bir av çıkaralım.
Tabii.
Sonuçta herkes bile burun kıvırıyor değeri. Ne bu büyük balığı biz tutamayız. Biz tuttuk, şey ettik ama çıkaramadık dışarı.
Evet.
Yani gerçekten vurdu 4-5.
Evet. Evet Siyazim abi. Onu biz de şahidiz. Zaten izliyoruz arkadan. Hani içinize pek o anda girmiyoruz ama
Evet.
Evet, evet.
siz böyle bir ekstra bir strese girmeyin diye biz uzaktan bakıyoruz.
Evet.
Hani hem çalışmalarınızda sonuçta kendi ortamınızda birbirinize bir şey söylüyorsunuz.
Eyvallah, eyvallah.
Belki olmuyordur ama mesela sen birinize fırça var bir laf olur. Hani art niyetten değil ama şimdi bizim yanımızda zoruna
Evet.
Yok, fırçalama değil.
gider gibi. Mesela yani biz ne yapıyoruz?
Herkesin kendi görüşlerini söylemesi lazım
Öyle alışverişimizi. Tabii.
Aynen.
yani. Ben şimdi biz onun için takımız burada.
Tabii takımın olma amacı bu.
Yani herkese ayrı ayrı yerlerden toplandık. Geldik diyelim bizim tarafta bambaşka sistem var. Bu da bambaşka. Sait
Yani av yaptığımız göllere göre buranın taktiği ve tekniği tamamen başka.
evet. Her şeyi unutturuyor yani.
Çok başka abi, aynen.
Her şeyi
Aynen.
Yani ben falanca gölde şununla tutuyorum, burada da yok abi.
unutturuyor gerçekten.
Siyazim abi bir de yarışma tarihimizle alakalı yani çok nasıl diyeyim size abi, diğer yarışmalarla çakışıyor.
Burada olmuyor abi o iş. Çakışıyor.
Şimdi dolayısıyla girecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Sapanca'ya kendini kurmuş. Adam oranın sistemini biliyor. Ne yapıyor? Şimdi Ömerli işte diğer yarışmacılar gibi zor bir avlak olduğu için şimdi ya diyor ben diyor Sapanca'ya geçsem diyor en azından bir dereceye girebilirim. Çünkü sistemini biliyorum diyor. Ama şimdi Ömerli ne yapıyor bu sefer? Büyük de balıklar görselde gözükmediği için hani yarışmalarda inşallah çıkacak.
Evet, evet. Çıkmadı içinden.
Ne yapıyor?
Çıkacak işte o.
İkinci sırasını alıyor. Dolayısıyla da biz diğer yarışma tarihleriyle karışmaması için en uygun tarihi.
Öyle alalım. 1 Temmuz'a alalım. Diyelim 15 Haziran'da bitiyor yasaklar. 1 Temmuz'a alalım onu.
Evet.
O zaman da çok güzel avla alırız. Biz 1 Temmuz'da çok güzel avla alırız yani başka yerlerde.
Evet. Evet. Ya bir sene sonra nasip olursa inşallah çok farklı bir plan var.
Öyle yapalım.
Çok farklı bir bölge konuşuluyor. O da Ekrem abi de gizli, yönetimde gizli.
Hı hı.
O bölgede yani mükemmel. Mükemmeliyet ötesi bir bölge. İnşallah Ekrem abi onu zaten zamanı gelince eğer bu şekilde bir devam ederse açıklayacaktır muhtemelen. Yani tarih konusunda bundan ibaret abi. Yoksa sizin dediğiniz tarihleri biz de farkındayız.
Evet.
Bir de burada su yerlerinden fazla biraz çektiği zaman şimdi buranın orta anaç kısımlarını görmüşsünüzdür.
Evet.
Bazı ağaç vesaire, evet.
Geçen sene gördük zaten. Tabii.
Yani dolayısıyla yarışmacılar sürekli bu tarz şeylerle uğraştığı zaman moral bozukluğu olur diye suyun en yüksek seviyelerinde biz bu işi yapmaya karar verdiğimiz için yani bu tarih oldu. Bundan yana yani yönetimsel olarak böyle karar verilmişti.
Yani mesela siz bu avlağın müdavimlerisiniz.
Evet.
Mesela Muhammed sen Temmuz'da mı burada daha iyi balık tutabiliyorsun, Eylül'de mi?
Tabii yani biraz daha işte tam bu aralar abi Eylül, Temmuz, Eylül arası. Güzel balıkların olduğu tarihler. Zaten dedim ya su çok çektiği zaman.
Ekim. Ekim abi, Ekim. Yani neydi? Eylül, Ekim.
Ekim bir sonraki 10. ay.
Evet.
Kasım'da her yerde balık yapıyor zaten.
O aralarda her yerde balık yapıyor.
Hava soğuduğu
Evet.
Evet.
zaman zaten balık başlıyor abi.
Evet.
Ama şöyle bir şey var.
Ama oradan anlamam.
Gerçekten bu şerit, kıyı şeridi çok güzel, çok güzel yani rahatla Av yapabilirsin. Rahatla sağı solu görebilirsin.
Evet.
Hani başka yerde olsan
Yok, sektör yerleşimleri falan gayet
çok güzel, çok
Evet.
uygun, uygun.
temiz, uygun.
Abi başta Ekrem abi çok uğraştı bu konulara.
Birbirine bitişik değil.
Bilgisayar üzerinde yani <laughs> sabahlara kadar çalıştı.
Birbirine bitişik değil. Çünkü birçok yarışmada görüyorsun. Senin balık alıyor, o tarafa kaçıyor. Oluyor bunlar abi.
Evet.
Her yarışmada oluyor.
Evet, sektör şeyleri geniş.
Rahat rahat avlansın. Kimse kimsenin sektörüne girmesin diye çift balonlama sistemi yaptık. Koridor oluşturduk.
Çok güzel.
Evet,
Hiç bozulma da yok.
Evet.
Ekrem Başkan'a da buradan sistem ediyorum.
Gerçekten Muhammed.
Benim burnumu kapatmış.
<laughs>
Esas
O konuda gerçekten
Evet.
bak, Ekrem Başkan'a burayı izlettim.
bizim olması gereken yer. Mesela şuraya da bir hareket olsaydı daha farklı, daha güzel bir...
Şu burun, senin botun olduğu yere kadar bana vermeliydi. Bak.
Ekrem abi bunu not alıyoruz biz.
Aynen. Tamam ama Ekrem Başkan bizim büyük balık tutmasını istemedi.
Gerçekten burada çok farklı şeyler olurdu.
O yüzden.
Acaba?
Tabii geçen sene görmedin neler oldu.
Ay, istemez mi ya? İstemez mi ya adam?
Yok istemedi. Kesti önümüzü.
Bak bu burnunu kapattı, bizi kesti önümüzü bak.
Evet.
<laughs>
Ekrem abiye selam olsun buradan.
Ama gene de getirmeyi başardık yani o şeyleri.
Evet, evet.
Geldiğim gün ne dedim Muhammed sana?
Aynen.
Bu tarafa atabilir miyim? Atamazsınız dediniz.
Evet. Abi.
Adem abi de sen de. Balon var dediniz orada.
Aynen abi. Kurallar abi şimdi bir kurallar doğrultusunda şimdi hepimiz
Güvenlik koridoru var.
Evet, evet.
dostuz.
Evet, evet.
Ne olacak burada hepimiz ne yapacağız?
Aynen ya, hepimiz dost arkadaşız.
Birbirimizin hakkını kollayacağız abi.
Kesinlikle abi.
Zaten
Ne kural
Öyle.
kolluyoruz ya.
koyduysak
Neyse o.
Öyle bir şey yok.
hepimize uygulamak zorundayız.
Aynen.
Sait abi senin var mı organizasyonla alakalı bizlere, yönetime, derneğimize?
Yok evet. Vallahi başkandan, yardımcısından, hakem arkadaşlara kadar, yani malzemeleri kamyonuyla buraya taşıyan kamyoncuya kadar herkesten Allah razı olsun yani.
Evet. Amin. Amin abi.
Bakkalcı.
Allah sizden de razı olsun.
Bakkalcı adam çıkıyor
Göresen ne zorlarla bize.
ATV ile.
ATV ile bize ihtiyacımız olanları getiriyor abi.
Evet. Evet abi.
Yani organizasyon 10 numara. Orada hiçbir sıkıntı yok.
Abi sizin bu memnuniyetiniz bizi her zaman gururlandırıyor. Yine söylüyoruz.
Yok abi.
Siz ne kadar rahat av yaparsanız, burada ne kadar güzel oyalanırsanız o bizim memnuniyetimizdir abi. Yani bizim amacımız bu.
Aynen.
Gelsin burada arkadaşlarımız. Ülkemizde nedir? Sportif olta balıkçılığını dünyaya duyurmak. Ya zaten yerel basında da inşallah yer alacağız bu konuyla alakalı, bu organizasyonla
Abi burada
İnşallah yani yarışma bitene kadar 25 takımdan bir tanesine güzel bir trofe vursun.
alakalı. İnşallah. Amacımız o.
Ben gönül ister ki herkes büyük balıklar alsın.
İnşallah. Evet.
evet.
Daha güzel bir çekişme olsun.
Daha 2,5 gün var önümüzde.
Evet.
Ama
Evet abi, aynen öyle.
Yani hiçbir şey bitmiş değil.
zamanla olur inşallah. Aynen.
Bak. Bana aldı.
Şimdi ben büyük balığın olmamasını şuna yoruyorum Sayın.
Evet. Buradan
Burası yaban avlak.
Evet.
Evet.
Aynen.
Yani gerçekten yaban. Domuzumuz var, kurdumuz var.
Yanımızda, her akşam yanımızdalar. <laughs>
Kurt da çıktı.
Kurt da
Kurtumuz var,
Kurt var.
geldi 25 sektöre.
efendime söyleyeyim, karacamız
Karaca var.
Karaca var.
var, her şeyimiz var.
Biz onların yerindeyiz.
Burada
Evet.
Onlar bizim
burada hiç ses olmadı,
Aynen.
yerimizde değil.
tamam mı? Epey zamandır, uzun zaman ilk defa burada ses, insan sesi oluyor.
Evet.
Gürültü var.
Büyük balık ürkmüş olabilir ondan dolayı.
Olabilir kesinlikle.
Ben ona yoruyorum.
İster istemez onlar etken. Bir de
Biraz işte zaman alıyor bu tarz durumlarda.
Yani o alışması biraz zaman alıyor.
Tabii canım.
Ya büyük balık da yok değil, var ama balık belki gezmiyor.
Tabii.
abi biraz uzağa kurulsan mesafe çok fazla.
Evet.
Yetişemeyecek.
Yani
yetişemez.
Aşağısı ağaçlık, çalılar var. Yani biz oraya gidene kadar o oraya zaten ister istemez kaçıyor.
Evet.
Bizim
Aynen.
Arazi biraz şey,
yerleşeceğimiz yer hakem yerleşmiş.
Yani
çetrefilli.
Siz oradan yetişemezdiniz.
Evet.
yetişemeyiz oradan.
Mümkün değil.
Ümit abi siz?
Ona
Sen buradan yetişemiyorsun.
Valla emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir av geçiyor ama bir de büyük trofeler alsak çok iyi olacak.
İnşallah. İnşallah abi. Onda da ümidimiz var.
İnşallah.
Olacak olacak. Ben inanıyorum.
Yani herkes ben
çıkartabilsek. Heh.
Çıkartabilsek bir de aynı.
yani
Bize bu.
Çıkartabilsek aldık, vuruşları aldık.
evet.
Yani siz şahitsiniz, arkadan da
Çıkartabilsek.
Evet.
olsa şahitsiniz ama dışarı almadıktan sonra
Aynen. Aynen.
Sayılmıyor abi.
bir anlamı yok.
Sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Evet Karahan Efendi. Sen bir şey diyor musun? Buradan yarışmacı arkadaşlara.
Vallahi benim diyeceğim bir şey yok.
Yarışma.
Bir şeyler de ya Karahan.
İstediğimiz şey burada balık.
Evet.
Organizasyon da güzel ama
Büyük balık, büyük balık.
O büyük balığı da
büyük balık istiyoruz.
Büyük balık istiyoruz.
alacağız inşallah.
Evet.
Evet. Büyük balık istiyoruz.
Biz burada anaların babaların peşindeyiz.
İnanıyoruz.
Ay benim aslanım be. Helal sana.
Dedelerin, biz dede diyorduk onlara. <laughs> Karahan, dedelerin peşindeyiz.
Ben bu yarışmayı bir hafta okulu erteledim de.
Aynen.
Ya adam okul ertelemiş gelmiş buraya.
Sağ olsun. Ama çok güzel çalışıyoruz. Biz Karahan'la beraber hazırlıyoruz şeyleri.
Evet.
O da öğrendi.
Maşallah Karahan pire gibi inşallah geleceğin sıkı balıkçılarından olacak.
Tabii tabii. Yani babasının yanında gerçekten çok güzel yetiştiriyor. Babası imkanları sağlıyor.
Aynen.
Yani babanın kıymetini bilirim ben buradan sana.
Biraz Nuray abi bitirmek de var ama biraz şöyle.
He?
Biraz bitirmek de var.
Bitireyim canım. Bitireyim.
Tabii canım, babası gibi aynı.
<laughs>
Eyvallah. <laughs>
Hani babasının oğlu derler ya. O
Aynen değil mi?
Birebir
Aynen.
tarz abi.
aynısı.
Yani armudun dibine armut düşmüş arkadaşlar.
Aynen maşallah. Allah daha inşallah güzel ahlakla
Aynen. Eyvallah.
İnşallah.
büyümeyi nasip etsin.
İnşallah.
Evet arkadaşlar 17 sektörden tekrar bütün yarışmacı arkadaşlara selamlar diyoruz. Rast gelsin diyoruz ve videomuzu sonlandırıyoruz. 17. sektörden Karahan kardeşimiz Pomak Karp. Şimdi balığı salıyor. Evet kardeşim. Aferin sana be. Teşekkürler. Hadi bakalım geri geldi bak. Gönder onu Karahan. Gönder gönder gönder. Heh. Hadi bakalım. Yine geri geldi. Devam ediyoruz.
Daha babacanlar yolda.
Hadi bakalım. <laughs> Eline sağlık abi.